Oy. <laughs> Benim paşam orada krallar gibi yatıyor. İnegeler geldi. İnegeler. İnegeler. İnegeler geldi. İnegeler. Yürü.
Aa, bu prenses değil mi?
Prenses saldırmaya geliyor. Nurettin amca. Geç. Kaç. Lan ne oluyor? Çok hızlı. Uy, uy, uy. Ya, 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 ya. Tamam, geçti içeri. Nurettin amca. Nurettin amcam çağır. Nurettin amca. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Şş, bak. Sevgilisiyle konuşuyor bak.
Bakayım.
Dur, daha video bitmedi. Geliş koş gari. Aa, ayağım.
Çağan inekleri getirdiler mi?
Getirdiler. Şey, ikisi girdi.
Tamam.
Bir tane de prenses saldırıyordu. Prenses.
Getirdiler mi yoksa?
Karabaş. Kızım. Kızışka. Kızışka neredesin kızışka? Kızışka. Karabaş. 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 Gel bakayım kızım. Sana kavuşacağım ben biraz.